Bir yer düşünün, binlerce yıllık gizemi içinde barındıran, doğal güzelliklerin ve binlerce yıllık tarihin iç içe geçtiği, tarihi kaya yerleşimleri, oyma kaya mezarları, çok sayıda mağaralar olan üç bin yıllık bir köy. Burayı gezmek bizim için çok keyifliydi. En çok da Kaan eğlendi. Boyuna göre olan deliklerden kafasına göre girip çıktı. Minik tarihçimiz buraların koltuk olabileceğini düşünüyor. Zoru severiz. O yüzden aşağı yukarı her yeri inceledik. Değişik yazıların olduğunu bulduk. Tek sıra halinde ilerleyelim beyler. Madem dünyanın ilk apartmanı burada, biz de Furkan'la en üst kata çıkıp aşağıya izleriz. Çaktırmayın ayağımız kayar diye korkmadım değil. Yalnız şurada bir kahve olsa iyi gidermiş. Kaan vallahi ben ata bineceğim deyince abisiyle birlikte bir tur attılar. Merak ettim canım, bir de ben bineyim bakalım nasılmış. Neyse gelelim Ayazini sokaklarına. Burası gerçekten muhteşem. Buram buram tarih kokuyor. Biz pazar gittik ve epeyce kalabalıktı. Çoğu yerde fotoğraf çekinmek için sıra bekledik. Kaan'ın her yerde beni çek demesi. Neyse çocuğun kime çektiği belli. Konuşmayayım, susayım bence. Ve farklı tonlarda da gün batımını yakaladıysam benden mutlusu yok. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.